Merhaba değerli dostlar, bugün sizlerle mutfaklarımızın vazgeçilmezi olan salçanın iki farklı hazırlama yöntemi olan kaynatma ve güneşte kurutma yöntemini ele alacağız. Biliyorsunuz, her anne ve babaanne kendine has bir salça yapım yöntemi kullanır. Peki, kaynatarak mı yoksa güneşte kurutarak mı daha lezzetli, sağlıklı ve doğal salça yapılır? Gelin bu iki yöntemi birlikte inceleyelim. Öncelikle kaynatma yönteminden bahsedelim. Bu yöntem, özellikle şehir hayatında yaşayanların ve zamanla yarışanların gözdesi. Büyük kazanlarda yüksek ateşte, birkaç saat içinde salçanız hazır oluyor. En güzel yanı da hijyenik olması. Yüksek ısı sayesinde bakterilere şans tanımıyor ve uzun süre dayanıyor. Ayrıca küf ve maya oluşumunu da minimuma indiriyor. Bir de domatesin en önemli antioksidanı olan likopen ısıtmayla daha kolay emilebilir hale geliyor. Ama tabii her güzelliğin bir bedeli var. Yüksek ısı bazı vitamin değerlerini azaltıyor. Peki ya güneşte kurutma? Büyüklerimizden öğrendiğimiz bu geleneksel yöntem, doğanın mucizevi gücünden faydalanıyor. Güneşin tadına doyulmaz sıcaklığında, yavaş yavaş olgunlaşan domatesler, muhteşem bir lezzet profili oluşturuyor. Kaynatmaya göre besin değeri kaybı daha az olabiliyor. Doğamız gereken her şeyi hallediyor ama sabır gerektiriyor, bazen bir hafta sürebiliyor. Bir de hava durumuna bağımlısınız tabii. Şimdi size küçük bir sır verelim. İki yöntemin de kendine has güzellikleri var. Kaynatma yöntemi pratik ve güvenli. Güneşte kurutma ise daha doğal ve aromatik. Sizler mutfağınızda mevsime ve zamana göre ikisini de kullanabilirsiniz. Önemli olan hijyen kurallarına dikkat etmek ve sevgiyle yapmak. Ev yapımı salçanın market ürünlerinden çok daha sağlıklı olduğunu unutmayın. İster kaynatın, ister güneşte kurutun. Kendi ellerinizle yaptığınız salça bambaşka bir lezzet katacak yemeklerinize. Sevgili dostlar, umarız bu bilgiler size faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutfaklarınızdan lezzet ve sevgi eksik olmasın.